Ne demiştik? Vahap Seçer. Vahap Seçer. İşte geçti. Atatürk'ün kenti olduğunu tescil etti Mersin. Dedi ki Türkiye'de rekor oy Mersin'den çıkacak. Rekor oy nereden çıktı? Demedik mi? Mersin'den Türkiye'ye mesaj göndereceğiz. Mersin'in birlik, beraberlik, Mustafa Kemal'in kenti olduğu mesajını Mersin'den göndereceğiz. Peki gönderdik mi? Ne dediysek o. Mersin kırmızıya boyandı mı? Dediler ki 5 yıldır bu meclis Vahap Başkan'a çok zulüm çektirdi. Artık bir 5 yıl daha buna bizim gücümüz yok. Meclis çoğunluğunu Vahap Başkan'a verelim. Rahat rahat Mersin'e hizmet etsin. Bizlere destek olan Mersinlilere teşekkür ediyoruz. Sadece bize oy verenlere değil, vermeyen yurttaşlarımızın canı sağ olsun. Herkesin belediye başkanıyız. Partimin emekçilerine teşekkür ediyorum. 11 bin mesai arkadaşıma teşekkür ediyorum. Seçimi Mersin modeli belediyecilik kazandı. Artık Türkiye'de yeni bir siyaset dönemi, Türkiye'de yeni bir yol açıldı. Yeni dönemde Mersin şahlanacak, huzur devam edecek, mutluluk devam edecek, istikrar devam edecek. Mersin'i yüceltelim. Mersin'i dünyanın en saygın kenti yapalım. Kuvvetimiz yerinde, azmimiz yerinde. Daha fazla çalışacağız. Sizlere daha fazla hizmet edeceğiz. Biz biriz, biz beraberiz, biz Mersin'iz, biz Türkiye'yiz.